Tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir. Tombe la neige, et mon cœur s'habille de noir.
Yazı yazmak için okyanus sahillerine giden bir yazar, sabaha karşı kumsalda dans eder gibi hareketler yapan birini görür. Biraz yaklaşınca bu kişinin sahile vuran deniz yıldızlarını okyanusa atan genç bir adam olduğunu fark eder. Genç adama yaklaşır. Neden deniz yıldızlarını okyanusa atıyorsun? Genç adam yanıtlar. Birazdan güneş yükselip sular çekilecek. Onları suya atmazsam ölecekler. Yazar tekrar sorar. Kilometrelerce sahil, binlerce deniz yıldızı var. Ne fark eder ki? Genç adam eğilir, yerden bir deniz yıldızı daha alır. Okyanusa fırlatır. Bak, bak onun için fark etti ama der. Bu cevap bilgeyi şaşırtmış, ne söyleyeceğini bilememiş. Geriye dönmüş, yazısının başına geçmek üzere kulübesine gitmiş.
Tombe la neige,
Gün boyunca bir şeyler yazmaya çalışırken genç adamın görüntüsü gözünün önünden hiç gitmemiş.
tombe la neige,
Aklından çıkartmaya çalışmış ama bir türlü olmamış. Bu gencin davranışının özünü kavrayamamış. Ve nihayet akşama doğru anlamış. Çünkü bu gencin asıl yaptığının evrende bir gözlemci olmayı ve olup biteni gözlemeyi değil, evrende bir oyuncu olmayı ve fark yaratmayı seçmek olduğunu sonradan anlamış ve utanmış. O gece sıkıntı içinde yatmış. Sabah olduğunda bir şey yapması gerektiğini bilerek uyanmış. Yataktan kalkmış, giyinmiş, sahile inmiş ve o genci bulmuş. Ve bütün sabahı onunla okyanusa deniz yıldızı atarak geçirmiş. Eyvallah.